Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla başlanan operasyonlara karşı başlatılan mitingler sürüyor. C H P Genel Başkanı Özgür Özel hafta sonları çeşitli illerde mitinglerini düzenlerken çarşamba akşamları da İstanbul'un çeşitli ilçelerinde mitinglerini düzenliyor. Millet iradesine sahip çıkıyor sloganıyla düzenlenen mitinglerin İstanbul'daki ilk adresi Şişli, ikincisi Beylikdüzü olmuştu. Şu an Başakşehir'de e, üçüncü miting yapılacak. E, bu miting alanı Kanal İstanbul tartışmaları yaşanırken bu alanda yapılmasının büyük bir önemi var. E, yaklaşık bir yirmi beş dakika sonra Özgür Özel'in e, buraya gelen vatandaşlara e, seslenmesi gerekiyor. Kameraman arkadaşım Berkin Gülsoy şu an size e, alanı gösteriyor. Yurttaşlar e, şu an burada bulunan alana toplanmaya başladılar. Yaklaşık Özgür Özel'in de yirmi dakika sonra başlaması, e, mitingin başlaması bekleniyor.
Dünyanın en kötüsü.
Peki bu sefer şöyle bir fark yok mu? Anketler, <laughs> toplumsal tepki, sokak artık başka bir şey söylemiyor mu? Yani hani önceki e, vakalarda belki durum e, yani bunları söyleyebilecek kadar elverişli e, iktidar açısından ama şimdi öyle değil.
Bildiğini okuyor iktidar.
Ha, değişmez diyorsun.
Bildiği ezber bu. Bunu kaç eldir oynuyor. Aynı eli oynuyor yine. Elini değiştiremiyor. Belki de elini değiştirecek başka kartı yok. Kalmadı. Ya heybede yok. Hani hikayesi bitti deniyor ya. O, bu böyle bir şey zaten. Anlatacak başka bir hikayesi yok.
Heybede turp yok diyorsun.
Anlatacak başka bir hikayesi yok. Onun için bir e, basma kalıp ezberi var. Onu tekrar edip duruyor.
Beykoz'dan Şişli'ye, Beylikdüzü'nden Saraçhane'ye kadar sel olup akıp geliyorsunuz. Meydanları dolduruyorsunuz. Gençler ayakta, kadınlar ayakta, emekliler ayakta, emekçiler ayakta. Hoş geldiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Hep birlikte kazanacağız. Buradan Silivri Zindanı'na hep birlikte bir selam gönderelim mi? Cumhurbaşkanı adayımıza, İstanbul'un muhafızına, beton kanala hayır diyen Ekrem İmamoğlu'na bir selam gönderelim mi? Esenyurt'un seçilmiş belediye başkanı Ahmet Özer'e bir selam gönderelim mi? Vatan Emniyet'te, gençler nezarethanede, aileler kapının önünde. O gençlere de bir Mayıs için gözaltına alınan gençlere de hep birlikte bir selam gönderelim mi? Ve, ve tutuklu siyasi partilerin genel başkanlarına bir selam gönderelim mi? Tutuklu meclis üyelerine bir selam gönderelim mi?
Gezi tutsaklarına bir selam gönderelim mi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel'i davet ediyorum. Sabahın hala sahibi var, bitecek bu zulüm. Umudumuz Genel Başkanımız Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İlginize, sevginize teşekkür ediyor.
Bu akşam Başakşehir'de umudu görüyorum. Bu akşam Başakşehir'de uyanışı görüyorum, direnişi görüyorum. Bu akşam Başakşehir'de adaletsizliğe isyanı görüyorum. Bu akşam Başakşehir'de gecenin bu vaktinde, bu ayazda, bu soğukta miting mi olur diyenlere mitinge gelmedik, eyleme geldik diyen on binleri görüyorum. Bu darbeyi, bu darbeyi kılıfına uydurmak için bir kumpas dosyası hazırladılar. O ilk dalgada ilk olarak işi gizli tanıklara dayandırdılar. Ellerinde üç gizli tanık vardı. Meşe, Ladin ve Çınar isminde üç tane odun. Bu odunun yalanları milletin vicdanından dönünce geçen gün ikinci dalgaya karşılaş, kalkıştılar. İkinci dalgada da üç tane gizli tanık var. Bu sefer isimleri Şahin, Doğan, Kartal diye üç hayvan bulmuşlar. Göreyim telefonları. Hadi bakalım. Yiğidim aslanım orada yatıyor.
Memleketim.
Şu sılanın ufak tefek yolları, arıdan sızıdan tutmaz elleri.
Bilet, bilet ödemiyorsunuz.
Şu sılanın ufak tefek yolları,
Arkadan durup kalabalığa girmiyorsunuz. Bir de ışık da yakmıyorsunuz. Işık yak bari, ışık yak. Buradaki beleşçiler ışık yakın. Görüntüye de girmiyorsunuz.
arıdan sızıdan tutmaz elleri. Tepeden tırnağa, tepeden tırnağa şiir gülleri, Türkiye'nin güzellikleri. Hiç kimse duymadan günler gibi. Koro. Hiç kimse duymadan hükümler giydi. Kısa bir ara veriyoruz. Hiçbir yere gitmeyin. Türkiye'nin güzellikleri. Koroyu da bozmayın. Ara olsa da biz de söylemeye devam edelim.
Harikasınız. Ekrem Başkan'ın ve Mehmet Murat Çalık'ın isteğiyle, Mehmet Murat Çalık'ın Maçkalı hemşerisi, geçen ay kaybettiğimiz Volkan Konak'tan dinledik. Selam olsun, bir yerlerden görüyor bizi. Yiğidim aslanım Volkan Konak'a. Allah gani gani rahmet eylesin. Hepinize, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sel olup buraya akanlara, dışarıda kalanlara, ulaşanlara, ulaşmayanlara teşekkür ediyoruz. Ve elbette şöyle bitiriyoruz. Kurtuluş yok. Ya hep beraber. Kurtuluş yok. Ya hep beraber. Hepinizi çok seviyoruz. Ekrem Başkanı, arkadaşlarımızı çok seviyoruz. Ve hep birlikte veda ediyoruz. Hep birlikte sesleniyoruz.
Demokrasi ve adalet mücadelemizin öncüsü Genel Başkanımız Özgür Özel sizleri, Genel Başkan Yardımcımız Özgür Karabat, Kadın Kolları Genel Başkanımız Asu Kaya, Gençlik Kolları Genel Başkanımız Cem Aydın, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Nuri Aslan, İstanbul İl Başkanımız Özgür Çelik, Başakşehir İlçe Başkanımız Beyzade Kayabaşı, İstanbul İl Kadın Kolu Başkanımız Hatice Selli Dursun, İstanbul İl Gençlik Kolları Başkanımız Erdem Karay'la birlikte sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hayırlı akşamlar diliyor sevgili Başakşehirliler. İlginize teşekkür ediyoruz. Sevginize teşekkür ediyoruz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, ya hep beraber, ya hep beraber.
Yanayız biz. Tek başına Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.